Terbiye ne demek? Dayak yemek demek mi? Bizde genellikle öyle geçiyor da çocuğun terbiye etmemiş diyorsun. Niye? Dövmemişsin yani. O manada kullanılıyor. Terbiye demek aslında yani çocuğun terbiyesi nasıl olur? Hanımlar bunu daha iyi bilirler. Çocuğu dünyaya getirdin, tamam. Ondan sonra çocuk adam oluncaya kadar onu ne yapacaksın? Büyümesi için karnını doyuracaksın. Üşümesin diye üzerine giydireceksin. Kirlendiği zaman üzerine yıkayacaksın. Biraz büyüdüğü zaman ona işte bunu yap, bunu yapma diye eğiteceksin. Artık senin eğitimini aştığı zaman da okula göndereceksin. Orada eğiteceksin, öğreteceksin. Dolayısıyla çocuk adam oluncaya kadar, adam olma kıvamına ulaşıncaya kadar ne yaparsın? Bunu eğitirsin. Buna terbiye deniliyor. Ve hüsnü, insan da hüsnü terbiye. Allah insanı yaratmış. Yarattıktan sonra ne halin varsa gör deyip bırakmamış. Her türlü ihtiyacını önüne sermiş. Tehlikelerden korumuş. Efendime söyleyeyim. Senin bedenini böyle beslediği gibi aynı zamanda senin aklını beslemek için de peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş. Ta insanın yaratılış gayesi olan o gayeye ulaşıncaya kadar her türlü ihtiyacını karşılayıp her türlü tehlikelerden ne yapmış? Korumuş. Ve bunları bir disiplin içinde yapmış. İşte hüsnü terbiye bu.